Herkese selamlar sevgili dostlarım, değerli takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her birinize ayrı ayrı sevgiler, selamlar gönderiyorum hanımlar. Bugün sizinle yapımı çok kolay bir tığ iş örgü modelini çalışacağız. Modelimin anlatımını yaparken şöyle Alize Angora Gold ip kullanacağım. Tığ numarama gelince de 2 numara 1.75 mm tığ kullanacağım. Kolay bir model olacak ve çok gözde modellerden bir tanesi olacak. Şöyle ipimi yanıma alıyorum ve modelimizin yapımına ilk başta taban kısmında zincir hazırlayarak başlıyorum. Şöyle tığıma ipimi taktım bir tur döndürdüm ve burada bir tane kilit zincir yapıyorum. Devam ediyorum zincirler hazırlıyorum. Zincirlerimi hazırlarken size küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma ilk defa geldiyseniz ve abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olursanız sevinirim abone olduktan sonra da zil tuşunu aktif yaparsanız paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olursunuz. Videolarıma küçük bir yorum ve beğeni de bırakırsanız kanalımın ilerlemesine destek vermiş olursunuz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Şöyle zincirlerimi hazırladım ve artık birinci sıradan başlayabiliriz. Şimdi tağım ipime taktım. İleriye doğru sayacağım. 1 2 3 4 Beşinciye girdim. Bir. Aynı zincire. İki. Aynı zincire. Üç. Aynı zincire dört tane trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çektim. İpimi alıyorum. Bir tane zincir atlıyorum. İkinciye bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir aldım ipimi. Bir tane zincirimi atlıyorum. ikinciye giriyorum. Buradan tekrar aynı zincirden 4 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 4 Şimdi bu 4 tane trabzandan sonra bir tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. zincirime girip bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir, Aldım ipimi. 1, 2, 3, 4. Dördüncüye 1, 2, 3, 4 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir aldım ipimi. Bir atlıyorum. İkinciye bir tane trabzan. Bir zincir aldım ipimi. Bir atlıyorum. İkinciye dört tane trabzan yapıyorum. Şimdi iki tane modelimizi kurmuş olduk. Üç, bir tane daha trabzan yapınca bu modelimi de kurmuş olacağım. Şöyle göstereyim size. Bakın burası bir model, burası bir model, burası da ara geçişimiz. Şimdi bakayım zincirim yeterli mi? Yeterli. Bir zincir çekiyorum. Bir, iki, üç, dört. Dördüncüye bir tane sık iğne. Son modelimi yapacağım. 1, 2, 3, 4 Bakalım şöyle kontrol edelim. Buradan 1 2 3 4 tane trabzan yapıyorum. Bakın 3. modelimiz bu. 1 zincir aldım ipimi 1 atla 2.ye trabzan 1 zincir 1 atla ikinciye. Toplamda buraya 4 tane trabzan yapıyorum. 2 3 4 Ve şimdi burada tığım ipimi alıyorum. Bir tane atlıyorum. Benim zincirimi saymadığım için kenar zincirime denk gelecek. Yani kilit zincirime denk gelecek. Bu kilit zincirime de bir tane ikili trabzan yapacağım adamlar. ve sırayı bu şekilde bu trabzanla bitireceğiz. Şöyle bakalım. Bakın 3 tane modelimizi kurmuş olduk. Şimdi diğer sıradan devam edeceğiz. Döndürdük modeli. Bir tane zincir çekiyorum. Burada yaptığımız tek bir trabzan var ya bunun tepesine bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi burada dört tane trabzanımız var ya İlkinin şöyle etrafından dolandım. Bir, ikincinin etrafından dolandım. İki, üçüncünün etrafından dolandım. Üç, dördüncüden dört. Bakın etrafından dolanarak sık iğneler yaptık. İki tane zincir çekiyorum. Tığım ipimi bu defa aldım. Şuradaki orta trabzanımız var ya. Buna şöyle arkadan doğru dolandım. Buraya bir tane şöyle ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir. Buradaki dört tane trabzanıma da yine ön taraftan doğru dolanarak dört tane sık iğne yapıyorum etrafında çiftliğine takıldı. 2 3 4 Bakın 4 tane sık iğneyi etrafından dolanarak yaptım. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen karşıya atlıyorum. Trabzanımın etrafından. 1 2 3 4 Şimdi 2 zincir aldım ipimi. Bakın burada yine ortada bir tane trabzanım var. Arkadan doğru dolanıyorum. Buna ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir ve yine buradaki trabzanlarımın da etraflarından dolana dolana sık iğne yapıyorum. Şimdi trabzanların yani bu 4 tane trabzanın ön taraftan etrafından yapıyoruz. Buradaki orta trabzanın da arka tarafından. 3 zincir. Son defa tekrarlayalım. Bakın etrafından girdim. 1 2 3 4. 2 zincir. Aldım ipimi. Bakın etrafından dolandım tek. 2 tane zincir ve bunların da kendimden taraftan etrafına dolanıyorum. 2 3, 4 ve şimdi bir tane de buradaki trabzanımın tepesinden yani zincirimin tepesinden. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamladık. Döndük. 1, 2, 3, 4 zincir. Aldım ipimi. Burada bir iki zincirlik boşluğumuz var. Girdim buraya. 1, 2, 3 4 tane trabzan, 1 zincir. Şimdi burada bakın bir tane ikili trabzanımız var ön taraftan yaptık. Bunun etrafından dolanıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. İki tane zincir aldım ipimi. Şimdi bakın şuradaki boşluktan. Bir. Şurada bir tane zincir çektim. Burada da bir tane çekelim. Burada da bir tane. Boşluğa girdim. 1 2 3 4. Şimdi bakın şurada ne yapmıştık? Bir tane zincir yapmıştık ya burada. Bir tane zincir. Buradaki 3 zincirlik boşluğa bir tane sık iğne. Bir tane zincir. Bakın yine şuraya. Bakın burada ikişer tane zincir boşluğumuz var. Girdik buraya. 1 2 3 4 Bir tane zincir. Bakın buradaki trabzanın önden etrafından dolanıp trabzan. Bir zincir. Diğer boşluktan. 1 2 3 4. Bakın ikinci modelimizde üzerine kurduk. 1 zincir 3 zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 1 zincir 2 zincirlik boşluğa 1 2 Buraya da 4 tane trabzan yapacağım. 3. modelimizde birlikte yapalım. Ve Bir arka tarafa dönelim. Orada ne yapacağız onu göstereceğim. Trabzanın etrafından ön taraftan trabzan bir zincir. Ve buradan da dört tane trabzanı yapıyorum iki zincirlik boşluktan. Şurada bir tane sık iğne yaptık ya bakın. Buradaki trabzanın tepesine. Buraya da bir tane şöyle trabzan ve bu sırayı da bitirdim. Şöyle göstereyim. Şimdi döndürüyoruz modeli. Aynı yaptığımız şuradaki işlemi yapacağız. Bir zincir. Trabzan tepesine bir tane sık iğne. Ardından bu trabzanlarımın etraflarından sık iğne yapıyorum. İki zincir. Bakın buradaki trabzana ön taraftan doğru. Yani kabartmayı hep buradaki trabzana ön taraftan veriyoruz. İki zincir. Bakın trabzanımın etrafına dolana dolana sık iğne yapıyorum. Yani ikinci sırada modeli kurduktan sonra ne yaptıysam burada yine aynı işlemi yapıyorum. Yine tiftiğine takıldı. Şöyle düzeltelim. Bu iplerde çok oluyor bu hanımlar. Sizlerde de örüyorsanız biliyorsunuzdur. Sökmesi de çok zor oluyor bu iplere. 1, 2, 3, Hemen karşıya atlıyoruz. Bakın diğer modelin trabzanına ve aynı bu şekilde işlemi tekrar ederek modelle ilerletiyoruz. Şimdi modelin anlatımı bu kadardı. Daha fazla ilerletmek istemiyorum. Çünkü sonuçta yine aynı işlemleri yapacağız. Ben size sizin için hazırladığım yan yana 4 model kurduğum parçayı gösterin ve aklınızda bir fikir oluşur diye düşünüyorum. Balık sırtı modeli de diyorlar hanımlar buna. İlerleyince böyle duracak. Arka tarafı da bu şekilde. Yine kabartmalı, yine oymalı bakın. Özellikle şu şekilde duruşu gerçekten çok güzel. Benim bugünkü modelim de buydu. Beni buraya kadar ilgiyle sabırla izleyip dinleyen herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, huzurlu kalın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.